Yaklaşık son beş senedir adımlarımı finansal özgürlük yolunda atıyorum ve bu videoda finansal özgürlükle ilgili sizlerden gelen soruları cevapladım. Ben otuz üç yaşında biri olarak nelere yatırım yapıyorum? yirmili yaşlarda biri nasıl yatırım yapmalı? Yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Memur biri finansal özgür olabilir mi? Faizsiz finansal özgür olunur mu? Herkesin kendine göre bir tanımı var ve sürekli bir finansal özgürlükten bahsediyor. Fakat neye yatırım yapmamız gerektiği, neyde biriktirmemiz gerektiği net olarak söylenmiyor. Sır gibi saklanıyor açıkçası. Tam olarak neye yatırım yapmalıyız? Özellikle yirmi yirmi beş aralığında. Öncelikle finansal özgürlük belli bir birikim ve yatırıma sahip olduktan sonra günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için, hayatımızı devam ettirebilmek için sürekli olarak çalışmak zorunda olmama hali. Yani aslında bizim genel olarak kullandığımız ekonomik özgürlükten farklı. Düzenli olarak mesela dokuz beş bir işte çalışıyorsak, bundan gelen parayla istediklerimizi alıyorsak evet, ekonomik olarak özgürüz ama finansal olarak özgür değiliz. Finansal olarak özgür olmak aslında bizi zamanımızı istediğimiz şekilde kullanma şansı tanıyor. Bu özgürlüğü veriyor. Öncelikle bir finansal özgürlük tanımını netleştirelim. Bence kimse finansal özgürlük yolunda neye yatırım yaptığını ya da nasıl adımlar attığını saklamak amacıyla bunları söylemiyor değil ama finansal özgürlük yolunda herkesin aslında attığı adımlar ve aldığı kararlar farklı. Çünkü herkesin durumu, içinde bulunduğu durumu, yaşı, riske ne kadar toleransı olduğu, nasıl bir amacı olduğu farklı. Bütün bunlar da finansal özgürlük yolunda atılan adımları oldukça etkiliyor. Mesela bu soruyu soran arkadaşımız yirmi yirmi beş yaş aralığında olduğunu söylüyor. Eğer yirmi yirmi beş yaş aralığındaysanız ve hedefiniz finansal özgürlüğe kavuşmaksa, ben sizin yerinizde olsaydım şu anda öncelikle gelirimi arttıracak yetenekler edinmeye odaklanırdım. Çünkü gelir daha yüksek olduğunda hem birikim yapmak kolaylaşıyor hem de bu birikimleri daha iyi bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Mesela gelirinizi arttıracak yetenek ne olabilir? İngilizce öğrenmek. Çok basit bir örnek vereyim. Mesela freelancer olarak çalışacaksınız. Eğer İngilizce bilmiyorsanız muhtemelen Bionluk'ta bir hesap açarsınız ve Türkiye'deki işler için freelancer olarak çalışırsınız. Ama eğer İngilizceniz iyi ise, bu konuda iyi bir iletişim kurabileceğinizi düşünüyorsanız Bionluk yerine Fiverr'da bir hesap açarsınız ve dünyanın her tarafına iş yapabilirsiniz. Bu sayede de aslında Türk lirası kazanmak yerine döviz kazanarak da freelancer olarak çalışabilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben bir yatırım uzmanı değilim ve bu videoda paylaştığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Ve aslında bir kişinin yaptığı yatırımlar o kişinin risk iştahına, gelirine, birikimine, yaşına oldukça bağlı. Ben nelere yatırım yapıyorum? bir. S and P beş yüz gibi borsa endekslerine, iki. Bildiğim şirketlerin hisselerine, üç. Gayrimenkule, dört. Altına. İkinci soru, sizce finansal özgürlük yolunda üniversite öğrencileri neler yapabilir?
Az önce söylediğim şeyi tekrarlayacağım. Eğer şu anda üniversite öğrencisiyseniz ilk amacınız gelir seviyenizi arttıracak yetenekler öğrenmek olmalı. İngilizce, içerik üretmek, temiz düşünme yeteneği gibi yetenekler gerçekten şu anda çok değerli. Doğru soruları sorabiliyor musunuz? Analitik olarak düşünebiliyor musunuz? Bu tarz yetenekleri kazanmak ileride sizin gelirinizi çok daha hızlı bir şekilde arttırabilmenizi sağlayacağı için finansal özgürlük yolunda işlerinizi kolaylaştıracaktır. Tabii ki buna ek olarak vizyonunuzu daha da geliştirebilmek için olabildiğince fazla okumak, gezmek, yeni insanlarla tanışıp network'ünüzü genişletmek de finansal özgürlük yolunda sizlere yardımcı olacaktır. Son olarak şu anda üniversite öğrencisiniz. Elinizde böyle kenara koyduğunuz çok ufak miktarda bir paranız var ve bir şekilde borsayı deneyimlemek istiyorsunuz. Ben sizin yerinizde olsaydım bu çok küçük miktarlarla S and P beş yüz gibi borsa endekslerine yatırım yapardım. Hem bu sizin bu süreci öğrenmenizi birazcık kolaylaştırır hem de bu tarz borsa endekslerinde zamanın değeri gerçekten çok fazla. Yani böyle bir iki yılda çok fazla bir şey elde etmiyorsunuz ama o para her yıl katlanarak arttığı için çok uzun vadelerde çok büyük paralara dönüşebiliyor. Borsa endekslerine yatırım yapmaya önceden başlamış olmanın bir avantajı olduğu için bunu da deneyebilirsiniz. Üçüncü soru, yeni yatırım yapacak ve bu konuda çok bilgisi olmayan yirmili yaşlardaki kardeşinize ne önerirsiniz? Neyi yapmalı, neyi yapmamalı? Öncelikle kimsenin gazına gelmeyin. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. O şunu alıyormuş, o şu hisseye yatırım yapıyormuş, yok Bitcoin'de çok kazanıyormuş gibi söylemlerin gazına kesinlikle gelmeyin. Asla anlamadığınız bir şeye yatırım yapmayın. Bu bir şirketin hissesi olabilir. Eğer o şirketin ne yaptığını bilmiyorsanız, o şirketin geleceğine dair hiçbir fikriniz yoksa o şirketin hissesine yatırım yapmayın. Aynı şekilde eğer Bitcoin'den anlamıyorsanız anlamadan önce ona yatırım yapmayın. Muhtemelen kaybedersiniz. Bunlar bence en önemli iki nokta. Bu noktada üçüncü bir uyarıyı da eklemem gerekiyor. Bir ay sonra, bir sene sonra ihtiyacınız olabilecek bir parayı doğası gereği uzun vadeli yatırım olması gereken şeylere kesinlikle yatırmayın. Mesela S and P beş yüz. S and P beş yüz'e uzun vadede baktığınızda evet muhtemelen kazanacaksınız çok büyük ihtimalle. Ama siz böyle bir ay sonra oraya yatırıp çekerseniz, bir yıl sonra yatırıp çekmeniz gerekirse orada düşük olan bir ana denk gelme ihtimaliniz oluyor. Yani özellikle bu tarz borsa endekslerine yatırım yaparken çok daha uzun vadeli düşünmek gerekiyor ve uzun vadeli düşünürken de yatırdığımız paraya böyle bir beş sene içinde, on sene içinde ihtiyacımız olmayacağından emin olmamız gerekiyor. Son olarak yine şunu vurgulamak istiyorum. Mesela şu anda geliriniz otuz bin T L. Şu anda otuz bin T L kazanıyorsanız belki iki bin T L tasarruf yapmakta bile zorlanabilirsiniz. Ama eğer geliriniz üç yüz bin T L olsaydı muhtemelen yüz bin T L'sini şu anda çok rahat bir şekilde kenara koyabilirdiniz. Yani öncelikle gelirinizi arttırmaya odaklanmanız gerekiyor. Erken yaşlarda çok küçük miktarlar kazanırken tasarruf etmeye odaklanmak yerine kazandığımız parayı daha iyi gelir elde etmek için hangi yetenekleri öğrenmeliyiz diye düşünüp bu yetenekleri kazanmak için harcayabiliriz. Dördüncü soru, memur iken bu özgürlüğü yakalamak kolay olmuyor. Yine de fikirleriniz var mı? Teşekkürler. Kesinlikle katılıyorum. Memur olarak çalışırken finansal özgürlüğe ulaşmak hiç kolay değil. Hatta emekli olduğunuz durumda bile muhtemelen finansal özgür olmayacaksınız. Eğer şu anda çok fazla birikim yapıp başka şeylere yatırım yapmıyorsanız, yani emekli maaşıyla finansal özgür bir şekilde yaşamak ileride mümkün olmayacak. Şu anda da zaten birçok emekli ne yazık ki finansal özgür değil. Bu noktada size bir soru sormak istiyorum. Memur kalmak zorunda mısınız? Bunu soruyorum çünkü memuriyetin size sunacağı hayat az çok belli. Eğer bu hayatla okeyseniz tabii ki de hiçbir şey değiştirmeniz gerekmiyor. Ama eğer memuriyetin sunduğu hayatla eğer memnun değilseniz o zaman bir şeyleri farklı yapmanız gerekiyor. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Ne yazık ki finansal özgürlük risk almadan olmuyor. Mesela ben de üniversiteden mezun olduktan sonra ODTÜ'de araştırma görevlisi olarak çalışırken memurdum ve buna aslında devam edebilirdim. Doktoramı da ODTÜ'de yapabilirdim ve memuriyetim devam ederdi. Sonrasında muhtemelen Türkiye'de bir üniversitede akademisyen olarak işe girebilirdim ve yine memuriyetim devam etmiş olurdu. Ama bu durumda ben finansal özgür olabilir miydim? Çok büyük ihtimalle hayır. Yani finansal özgür olmak istiyorsak, bunun en azından bizim için bir ihtimal olmasını istiyorsak risk almamız gerekiyor. Bir şeyleri farklı yapmamız gerekiyor. Başka bir soru, faizsiz yatırım araçlarıyla finansal özgür olunabilir mi? Burada tam olarak faizden ne kastediliyor açıkçası bilmiyorum. Eğer faizden kastedilen şey paradan para kazanmaksa açıkçası ben paradan para kazanılmayan bir yatırım aracı bilmiyorum. Mesela bir ev satın aldığınızda bile aslında paradan para kazanmış oluyorsunuz. Ama eğer kastettiğiniz şey banka faizi ise, eğer banka faizi almak sizi rahatsız ediyorsa belirli sebeplerden dolayı o zaman borsaya yatırım yapabilirsiniz ya da gayrimenkule yatırım yapabilirsiniz ya da altın alabilirsiniz. Ama açıkçası ben bunların faizden nasıl bir fark olduğunu bilmiyorum. Her durumda paradan para kazanıyor oluyoruz. Başka bir soru, finansal özgürlüğü hedefleyen birinin mentalitesi nasıl olmalı? Finansal özgürlük için eş, dost, çevre faktörlerinin desteğini alabilir miyiz?
Bence finansal özgürlüğü hedefleyen birinin mentalitesi şu olmalı: başkalarının ne yaptığını, ne düşündüğünü umursamamak. Şöyle ki özellikle Türkiye gibi ülkelerde eğer herkesin yaptığını yaparsanız o zaman ortalama biri olursunuz. Ortalama biri de ne yazık ki hem Türkiye'de hem dünyada iyi bir hayat yaşamıyor ve finansal özgürlükten çok uzak durumda. Bunu bence fark etmek gerekiyor. Farklı olmakla, farklı davranmakla okey olmamız gerekiyor. Etrafımızdaki herkesin yaptıklarını yaparsak, her söylediğini dinlersek finansal özgür olamayacağımızı fark etmemiz gerekiyor. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. En yakınınızdaki kişiler bile sizi anlamayabilir, anlayamadıkları için de destekleyemeyebilirler. Bu benim de başıma geliyor. Bu durumda aslında etrafınızdaki insanlara kızmak yerine kendi yolunuzun doğru olduğuna inanıp etrafınızdaki insanların size söylediği şeylerden etkilenmeden kendi yolunuzda devam edebilmeniz gerekiyor. Bunu söylemek çok kolay ama yapması zor, biliyorum. Benim için de öyle. Ama eğer bir hedefimiz varsa, özellikle finansal özgür olmak istiyorsak etrafımızdan etkilenmeyi bir an önce olabildiğince bırakmamız gerekiyor. Umarım bu videoyu faydalı bulursunuz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ekranda paylaştığım video serisini de faydalı bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.